Alo. Çok hoş geldiniz.
Hoş gördük. Nasılsınız Nur Hanım?
Çok teşekkür ederiz. Vallahi iyiyiz. Nasıl olalım? Burada İnci ablamızla dertleşiyoruz.
Evet. Ben
Evliliklerimizi nasıl kurtarırız diye. Dinliyoruz sizi. Hoş geldiniz. Buyurun.
hoş gördük. Bundan kırk dokuz gün sekiz saat önce aldatıldığımı öğrendim.
Oo, saatleri sayıyoruz.
Bir dakika, nasıl yani? kırk dokuz gün sekiz saat önce.
sekiz saat önce.
Bunu saydınız mı böyle?
Evet. Evet, ben ilk defa kendime şaşırdım. Evet, öğrendim ve
Ben yedi yıldır, altı yıldır bu programı yapıyorum. İlk defa bir kadın yayına bağlanıp beni kocam şu kadar gün, şu kadar saat önce aldattı diyen tek kişisiniz yani şu anda.
Hı?
Demek ki içiniz öyle bir yanmış, öyle bir acımış ki.
Evet, çünkü çok sevdim. Çok sevdim o yüzden.
Çocuklar şu anda sizi duymuyor değil mi? Oradan çocuklarınızın sesi geliyor.
Yok, o gönderdim ben. Kapıyı kapattım.
Ah canım benim. Kaç yıllık evliyiz?
dokuz yıllık evliyim, on üç yıllık geçmişim var.
Hı.
Peki nasıl aldattı? Nasıl yakaladın? Anlat bize.
Ya aslında bu pandemi döneminde rahatsızlandı. Benim iki tane kronik çocuk hastam var.
Ha.
Onu başka bir odaya koydum ki ona bakımım daha rahat olsun diye.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Çocuklarım hani kötü olmasın diye. O şeydeyken ben ona dedim ki balkona çık, rahat ettim, evi temizleyeyim dedim senin için. Odanı da havalandırayım. Bir mesaj geldi. İçim böyle bir tuhaf oldu. Hayatta bakmam. İki adım gittim, tekrar geldim ve içimden biri dedi ki bak dedi. Baktım mesajı gördüm. Olmaz dedim yani yapam ya bu olmaz dedim.
Ne yazıyordu mesajda?
Söylemesem
Olur.
Yaralıyor seni çünkü, değil mi söylemek bile ya?
çok.
Hayır yani mesajın içeriğini söylemedi yani aşk mesajı mıydı gelen mesaj?
Yok aslında aşk mesajı değil ama beni yaraladı.
Belki yanlış anlamışsındır diye söylüyorum. O yüzden.
Yok hani dayanamadım ya artık insanın içine bir kuşku düştü ya. Aradım. Sessiz oldum ve o sesi duyduğum zaman öldüm.
Tanıdık mıydı ses?
Hayır. Ve ben ona yemek yapıyordum ki iyileşsin, çabuk şey olsun. O, o esnada mutfağa gittim, yemek hep dökülmüş.
Hayır, sesi duyunca niye öldün onu anlayamadım ben.
Hiç.
Yani karşı tarafta.
Çünkü kalbim sıkıştı. Yani onun sesini duyduğum zaman kalbim sıkıştı. Nefes almak istemedim.
Peki ne yaptın sonra?
Mutfağa geldim, yemeğim taşmış, hiçbir şeyden gözüm görmüyor. Direkt telefonu aldım. Aldım ve yanına gittim. Al dedim, seni seven insan sana mesaj atmış dedim.
Ve bıraktım. Dayanamadım ama yani elim ayağım titriyor. Ben kendim zaten tansiyon hastasıyım. Ya bir o tarafa gidiyorum olmuyor, bir bu tarafa gidiyorum olmuyor. Dedim ara. Ara görmem lazım. Aradı ama gene bakamadım. Yüzüne bakamadım. Çok kötü oldum. Diyorum ya belki bu yüzden o günleri o kadar saydım. O yüzden bu kadar canım, çok canım acıyor. Ve çocuklarımın yanında yapamayacağım bir şey yaptım. Ona vurdum yani.
Ne yaptın?
Ben çocuk...
Kocana tokat mı attın?
Evet. Ve ben bunu hiç yapmak istemedim. Çünkü ben çocukların psikolojisini çok düşünen insanım. Yani çocukların yanında asla kötü konuşmam. Ve hayatta da kötü konuşmadım.
Ay ay.
Ve ben onu çok sevdim. Ben ailemi bırakıp ona geldim. Kaçmadım.
Peki onun bir açıklaması olmadı mı?
Ama on,
Bütün bu yakaladı, gördün, işte onu arattırdın. Kocan ne diyor bu duruma?
bana dedi, bana dediği tek şey bilmiyorum bir hataydı. Ben dedim hata değil. Hiç mi yani bu kadar... Tamam annem sen git ben hemen geleceğim tamam mı?
Bak çocukla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Ben teyzeyle konuşayım sen.
Çocukla ilgilen, biz bekleriz olur mu? Çocukları daha kıymetli. Hiç on...
Aferin sana ben teyzeyle konuşup hemen geleceğim. Tamam teşekkür ederim anneciğim. Evet böyle işte yani bilmiyorum.
Ee, nerede tanışmışlar peki? Nasıl tanışmışlar? Ne zamandan beri ilişkileri var?
Bir yani ben ben kötü oldum. Ay, sadece bildiğim hatırladığım şey ona tokat attım ve kendi saçımı komple kesmem.
Ha.
Sinir krizi geçirdin o anda.
Kesinlikle. Hani bana bakma diyorum, dokunma diyordum yani. Ben hatta sonradan pişman oldum. Ben senin bu ilişkini öğrenip senin sevginden ayırdığım için senden özür dilerim dedim. Belki onu çok sevmiş olabilir. Ben ona saygı duyuyorum.
Aa,
Evet diyorum belki hata bendi yani.
Niye saygı duyuyoruz?
Ben ona çok saygı duyuyorum. Beni sevebilir.
e, çok öz...
Özür dilerim.
Sen şimdi ben yanlış anlamadım değil mi? Şu yüzden mi ağlıyorsun? Yani ben kocamın ilişkisini yakaladım.
<laughs> Belki diyorum sevmiştir. Acaba diyorum Allah'ım diyorum hani sevmiştir. Onu günah mı işledim onu? Hani ona tokat vurarak, ona hakaret ederek. Bilmiyorum.
Anneciğim hadi git, ben sana şeker vereceğim, tamam mı bebeğim?
Şu anda kocan sana nasıl davranıyor?
Ve çok şöyle söyleyeyim hocam, çok pişmanım dedi.
Evet.
Yani günlerce böyle her dakika başı böyle sürekli ben seni seviyorum. Ben seni çok seviyorum.
Tamam.
Çok özür dilerim. Bir hata yaptım. Ne olur bunu pişmanım. Ve her istediğini yapıyor.
Tamam.
Ama ben bundan hiçbir şey anlayamıyorum.
Tamam.
Ee, biz şöyle yapabilir miyiz? Benim aklım çocuklarda kaldı. Çok rica ediyorum senden.
Evet.
Sorunu sorup hemen e, bizi televizyondan dinler misin? Çocukların belli ki gelip gittiğine göre sana ihtiyaçları var. Ee, sorunuzu alalım biz. Çok zor bir süreçten geçiyorsunuz. Kocanızla şu anda evliliğiniz devam ediyor değil mi? Devam ediyor. Ee, o aldattığı için pişman mı?
Pişman.
Pişman ama güvenemiyorum.
Kim düzelemiyor? Sen mi düzelemiyorsun, koca? Ha, güvenemiyorsun.
Güvenemiyorum diyor. Güvenemiyorum diyor. O normal.
Tamam, peki. Onu da soralım şimdi. Kolay değil tabii.
Tabii.
Cam, ayna bir kere çizildi mi hep çizik gösterir. Lütfen çocuklarınızla ilgilenin siz. Çünkü gelip gittiklerine göre demek ki yani bir, bir ihtiyaçları var çocukların.
Evet. Evet. İhtiyaçları var.
Aklım çünkü onlarda kaldı. Çok da haklısın.
Ben bundan sonra ne yapayım diye soracak büyük bir ihtimalle. Buradan cevaplayalım.
Güvenemiyorum diyor. Güven problemi yaşıyorum.
Güvenemiyorum, güvenemiyorum diyor ama bunu şunu da gözden kaçıralım. Yani saçımı kestim dedi, dikkat edersen.
Çektim dedi.
Kestim.
Çektim. Sinir krizi geçirdim, saçımı çektim dedi.
Çektim mi? Sinir krizi. O zaman tamam, ben kestiyse farklı konuşacaktım. Ee, bir kere şunu bilelim. Bizler doğaldır bu. Eşimiz asla yapmaz gözüyle bakıyoruz. Bir hata yapmaz. Hayır, hiç kimsenin eşi peygamber değil. Her kul hata yapabilir ama bu hatadan ders alıp almadığı önemlidir. Eğer eşi bahsettiği gibi bu hatadan ders aldıysa tabii ki ona da bizim fırsat tanımamız lazım. Bu evliliğe bir e, zaman tanımamız lazım. Böyle her şey yedi yirmi dört birden düzelecek diye bir şey yok. Ama ona güvenmediğimizi bu kadar sık belli edersek, bu kadar sık karşısında ağlarsak, ben sana güvenmiyorum, inanamıyorum dersek bu problemi tekrar yaşamamıza da neden olabiliriz. Bu sefer erkek der ki yapıyorum yapıyorum hatamdan ders aldım ama devamlı otur kalk bu konu konuşuluyor. Devamlı ben suçlanıyorum. O zaman bu takdirde e, yapmasa da yaptı diyecekler, ben tekrar bıktım deyip bu işe girebilir. Hata tekrarlanabilir.
İnci, ben başka bir yerdeyim. Şuraya çok takıldım.
Hı.
Kocamın ilişkisini yakaladım. Onun yüzüne vurdum. Onları birbirinden ayırdım diye çok pişmanım.
Bu e, kendine güvenle alakalı bir problem.
Asıl burada hanımefendinin bir destek alması gerekmiyor mu?
Tabii ben onu da söyleyeceğim zaten şimdi.
Kendisini ne kadar değersizleştirdiğini farkında mısın?
Evet, evet, evet. Ne dedim işte, yani eşimiz yap, asla yapmaz. Eşimizi yüceltiyoruz, yüceltiyoruz. Benim kocam gibisi yok. Benim kocam bir başka. Hayır efendim, öyle bir dünya yok. Benim kocam bir başka diye bir şey yok. Sevebilirsiniz, bu doğal bir şey ama önce kendimizi seveceğiz. Kendimize güveneceğiz. Kendisine güven problemi ve yaşadığıyla alakalı olarak muhakkak hangi ildeyse bir destek alacak zaten. Ama hanımefendi alacak, uzman gerektiği takdirde eşini de çağıracaktır zaten.
Çift terapisi zamanında çağıracaktır. Ama kendisinin güveniyle ilgili bir problem devam ettiği takdirde eşinin hatasına da biraz kendisinin sebep olduğunu görecek.
Ama ne olursa olsun o güzel evlatlarınız için önce sizin ruh sağlığınızın yerinde olması gerekiyor.
Evet. Bir de şunun üstünde hep duralım mı Nur?
Bir destek alın ne olur.
Bütün yayınlarında söyler misin?
Alo yüz seksen üçü arayın. Hep söylüyorum.
Evet.
Bakın devletimizin sosyal destek hattı var. Alo yüz seksen üç. Sıkıldınız, bunaldınız. Bir psikologla görüşmek mi istiyorsunuz? Paranız mı yok cebinizde? Bakın devlet böyle bir hat sunuyor. Böyle bir hizmet sunuyor. Alo yüz seksen üç. Çatıyı görüyorsunuz değil mi? Bu çatı ne biliyor musunuz? Ailenizi biz koruyoruz.
Tabii.
Psikolojinizi biz koruyoruz. Evliliğinize biz sahip çıkıyoruz hattı bu. Ne olur. Hatta bizi kapatın, bu hattı aray- arayın hemen.
Bir de dikkati, dikkatimi çekti.
Çok üzüldüm çünkü.
Sen de bir zahmet tüm yayınlarda söylersen bu çocuklar açısından çok faydalı. Lütfen çocuklarımızla konuşurken annem demeyin onlara. Babam demeyin, halam, teyzem, babaannem, ninem demeyin. Tamam annem, tamam halam, seni seviyorum teyzem.
Neden?
Çocuklara bu kimliği yüklemeye çalışmayın. O sizin anneniz değil, annem diye seslenmeyin bebeklere. Tamam annem, halalar bazen yapıyor. Tamam halam. Halan değil o senin, sen onun halasısın.
Ama orada şunu söylüyorsun yani halam, yavrum, bir tanem, kuzum.
Hala, halan mı o senin?
Ya halam diye seslenmiyorum da.
Niye? Ama bilinçaltına o kimliği yüklüyorsun.
Annesi kurban falan.
Ondan sonra da asi çocuklarla uğraşıyoruz ama yapmayın bunu.
<laughs> Öyle mi?
Tabii tabii. Yanlış.
Alo.